Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şöyle stickerlarımız var. Odama odamı tanıtıyorum. Şöyle. Gece lambalarımız falan var. Burada masa süsüm. Burada tahtam. Burada böyle şeylerimiz var işte. Toka tokalar falan. Böyle kulaklıklarım, ojem, böyle süs bir tane. Böyle yanakları sürünen süsler oluyor ya onlardan. Fıs fıs böyle şeyler var işte. Bir tane de peçete var. Ondan sonra böyle bir tane squishy'm var. Bunu ben yapmadım. Bir tane yan tarafta bizim Kalbiye Naz diye arkadaşlarımız var. Kuzenlerimiz olabilir, bizden büyük. Onlar yaptı bana. İçinde de poşet var. <laughs> Bu da benim cüzdanım. Normalde annemin cüzdanıydı. Bana ben aldım. Böyle minik çekmecelerimden falan var. Bunların içine bir şey koyup size göstereceğim. Çöp kavam. Ağzını açıyorsunuz. Ağzını açtı. Sonra çöp kabasını koyuyorsunuz. Geri kapatıyorsunuz. Burada da gösterdiğim şeyler var. Burada iki tane poşet var. Hediyelerimi sarıyorum. Ondan sonra burada da puzzle'ımız var. Burayı gösterdik. Burada da iç çamaşırlarım falan var. Çoraplarım falan var. Ay. Şurada arkadaşlar. Böyle. İşte. Burayı gösterdim, pardon. Yanlışlıkla tekrardan gösterdim. Burada puzzle tekrardan var. Arkadaşlar bunu sizlerle birlikte Pikachu videosu çekeceğim. Böyle. Böyle süsleri falan var. Tablet almıştık. Tablet kutusu var. İçinde bazı şeyler var. Şöyle şimdi böyle. Şunlar kardeşimin üstleri. Şunlar. Bunlar da kardeşim, en üstte de donları var. Bunlar kısa kollarım. Artık kışa girdiğimiz için bunlar da uzun kollarım. Bunlar da e, normal eşofman donlarım falan var. Burada da bunun ismi arkadaşlar ne söyleyeyim mi? Hain tırtıl koydum. Böyle bakıyor. Bu da gül. Arkadaşlar sizler kaçıncı sınıftasınız? Ben birinci sınıftayım. Beslenme çantam var burada. Burada da bir tane kartondan bir tane çikolata almıştık. Bütün kutu. O kutuyla da ben çöpe atmadım tabii ki de. Ne yaptım? Böyle çocuklar için eğlenceli oyun alanı yaptım. Bir tane böyle şeyimiz var. Bu hem yapışabiliyor, çıkabiliyor. Böyle. Sonra burada kalp var. Bu da çıkamıyor. Şurada bir şeyimiz var. Bu da çıkabiliyor. Böyle. Şurada bu çıkıktı zaten. Şurada bir şeyimiz var. Bunu da çıkartabiliyoruz. Böyle sarı bir şey var. Bunu da çıkartabiliriz. Burada ne yazıyor arkadaşlar? Okuyun bakalım. Şöyle koyayım.
Çocuklar için eğlence parkı herhalde, ben de hatırlamıyorum. Şöyle bir şey daha var. Çiçek, kalp falan var. Islak mendil var. Gül var. <laughs> Ee, sizler hangi takımlısınız? Ben tabii ki de Beşiktaşlıyım. Yorumlara yazın hangi takımlı olduğunuzu. Ben böyle Beşiktaş formam var. Burada da elbiselerim falan var. Bunlar benim elbiselerim. Bunlar kardeşimin elbiseleri. Hep elbiselerim falan var. Burada da Burada da böyle mutfak oyuncakları var. Burada da kardeşimin oynadığı değişik değişik oyuncakları var. Evet arkadaşlar, sonra bir çekmecemiz kaldı. Işığın şeyine bakar mısınız? Işığı açtım. Şöyle ışık. Evet arkadaşlar. Sonra da e, yatağım var. Normalde bu benim yastığım değil bu arada. Benim yastığım ebeveyn odasında. Bazen burada yatıyorum. Bazen ebeveyn odasında yapıyor, yatıyorum. Burada da düş, korumalığım var. Korumalığıma bakar mısınız? Çok güzel ya. Burada süslerim var. Kardeşim annemden hiç ayrılmıyor. Bunlar annemle kardeşim. Bu da kardeşim. Ne görürse hemen alıyor. Bu da ben. Bu da babam. Ondan sonra hepsine bir, bir şey koyduk. Bu da annem. Bu da kardeşim ve ben. Bunlarda yıldızlar var işte. Burada babam tekrar annem. İşte hepsinden var. Burada da benim bir tane fotoğrafım var. Düğün fotoğrafıydı. Şöyle işte lamba. <laughs> Evet arkadaşlar. Bu videomuzdan bu kadar olsun. Like atıp abone olmayı, ziline basmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri kocaman öptüm. Bay bay.